Kürtler İslamiyet'i zorla kabul etti. Bir kısım görüş. Yani e, bir kısım görüşte diyor ki hayır, zorla kabul etmediler. Kendi gönüllerince kabul ettiler. Kürtler İslamiyet'i nasıl kabul etti sorusunu,
Şimdi bu konuda bu konuda tabii e, hep böyle bu şeyde İslam tarih kaynaklarında en önemlileri e, Mesudi'nin Murucu Zehebi, e, ilk bahseden Kürtlerle ilgili bir sayfalık yaklaşık bir, bir buçuk sayfalık bir kayıt vardır. Bir de Fütuhul Buldan'da bazı kayıtlar vardır. Fütuhul Buldan o bölgelerin fethiyle ilgilidir. Mesela Kürtlerle yapılan bir tek savaştan söz edilir. Ondan sonra hep anlaşmalardan ve Kürtlerin Müslüman olmalarından bahsedilir. O kayıtlarda, Fütuhul Buldan'dan başlayarak söylüyorum. Bu Taberi tarihinde de o şekildedir. Bir çatışma biliniyor. Zagros Dağ Silsilesi. Zaten Kürtler Zagros Dağ Silsilesi çevresinde, ana yurtları orada. Oradan çıkmış Beluci vesaire belli kavimlerle, oradan gelen kavimlerle, oradaki bir kısım veya orada da yerleşik bazı kavimlerle, Kasitlerin, bazı Kafkas kavimlerinin karışımından oluşan bir e, topluluk olarak e, da, daha çok söyleniyor. Tabii bu, bu da tartışılır, ayrı bir mesele. Ama o Zagros Dağ silsilesinde çıkmış tarih sahnesine yaklaşık milattan önce sekiz yüz elli yıllarında vesaire tarih sahnesine çıktığına ilişkin elimizde bazı kayıtlar var. Böyle bir topluluk. Şimdi bu topluluğun e, en önemli hususiyeti Pers bölgesi, Yunan bölgesi gibi iki büyük coğrafyanın, hep böyle büyük imparatorluklar kurmuş iki coğrafyanın arasında yer almış olması, göçebe ve yarı göçebe bir topluluk. Bu topluluğa hatta Taberi'de Arabül Fürs derler diye tabir ediliyor. Yani Farsların göçebeleri anlamında kullanılan bir tabir de Taberi tarihinde ve Taberi tefsirinde geçer. Şimdi bu topluluğun Müslüman olmasına baktığımız zaman bu topluluğa ilişkin olarak bu topluluktan tabiinler görüyoruz.
şu sorunun cevabını alalım. Yani Müslüm, Müslüman olması zorla mı yoksa gönül şeyle mi?
Evet, zorla işte o zorla gelir. Hayır. Şimdi eğer zorla olsaydı kısa zamanda,
Hı hı. Yani zorla dediğim kılıç ve şeyle.
hayır, bir çatışmadan söz ediliyor bakın. Bütün kayıtlarda bir tek yerde bir çatışma olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Diğer başka bir Zagros Dağ silsilesi civarında bu Mehabat vesaire yakınlarında bir çatışmadan, tam yeri de tam e, net değil ama orada bir çatışmadan söz ediliyor. Onun dışında bir anlaşma var. Hatta bazı yerlerde Kürtler kendi kasabalarını kendileri teslim ediyorlar ve orada gene kendileri yerleşik kalıyorlar.
Bir virgül. Ee,
Ve kısa zamanda Müslüman olmalarına baktığımız zaman Emevi dönemi sonuna gelindiği yaklaşık yedi yüz onlarda, yedi yüz yirmilerde Kürtlerin büyük çoğunluğunun artık Müslüman olduğunu görüyoruz.
peki İslamiyet'ten önce hangi inancı yaşıyorlar?
Kürtler arasında Zerdüştilik ağırlıkta ama Kürtler arasında gene belirli pagan inançları ve bir de Sabiilik dediğimiz şeyin biraz yaygın olduğunu görüyoruz. Hristiyan topluluk bilmiyoruz en azından.
Belli oranda var. E, şey, yani
Yani çok az.
Hristiyan ve Yahudiler.
Yahudilik de var ama çok az.
Yani bunlar konusunda ama elimizdeki şeyler Kürtlerin Zerdüştiliğin ağırlıkta olduğunu ama Zerdüştiliğin dışında da belirli pagan e, gruplarının da yoğun bir şekilde olduğu, hatta Sabiilerin de epey bir hayli Kürtler arasında yoğun olduğuna dair elimizde kayıtlar var.
Az. Çok az. Evet.
Tamam.
A, ama şimdi mesela Ermeniler mesela Ermeniler neden mesela Hristiyan kaldı ve Ermenilerde de paganlar vardı. Hristiyanlık her ne kadar ağırlıkta olsa bile. Zerdüştlük çok çok azdı. Mesela onlarda Müslümanlaşma olmadı. Ama Kürtlerde yedi yüz onlara yedi yüz yirmilere geldiğimizde çok ciddi bir Müslümanlaşmanın hemen hemen neredeyse evet. tamamlandığını evet. görürüz. Hatta Kürt e, Caban el-Kürdi'nin sahabi mi yoksa tabi'in mi olduğu tartışılıyor.
Evet. Evet, o tartışmalı.
Onun oğlu Meymun bir Caban el-Kürdi var, o tabi'in. Onun dışında Halil el-Kürdi var, gene o tabi'in. Halil el-Kürdi'den bahseden en önemli kaynaklar Osmanlı kaynakları.
Peki bu inançları koruyan Kürtler, e, inançlarını koruyanlar
Bölüm de ayırmışlar.
Pardon, burada bir ekleme yapabilir miyim?
var değil mi? Buyurun, buyurun.
Yani şimdi o Caban büyük ihtimalle Kürtçe Gavan'dır biliyorsunuz. Yani bir, bir rivayet bir rivayete göre Gavan, Gavan da e, sığır çobanı anlamına geliyor.
Söyleniyor, evet. Evet.
Bu, bunu bir söyleyeyim. İkincisi şeyde bu sadece Kürtlerle ilgili şey, fetih dediğiniz şey ister istemez zora dayalıdır. Yani bazen gönül gönülleri fethederler falan ama bu Türkistan'da da böyle olmuştur. Yani e, fütuhatın e, Orta Asya'ya yayıldığı dönemde de hani nasıl Müslüman olduk şeylerine bakarsanız bir sürü deliller onun zorla da zaman zaman gönülle, zaman zaman evet, evet.
Dedim ya, bir çatışmadan söz ediliyor.
Ama Kürtlere ilişkin bir şey örnek vereceğim. Arşak Poladyan'da da yazılı, Ebu'l Faraç tarihinde de böyle değinmiş geçmiş. Onu bitireyim yani cümle tamamlansın. Kürtler e, tabii bütün o şeyler, İslam'ın dışındaki bütün şeyler, Kürtlerle ilgili değil, İslam'ın dışındaki bütün o e, ne diyelim kutlamalar, şenlikler, Nevruz gibi şenlikler falan yasaklanıyor ilk dönemde. Yani şeyler de acemi. Yani o dönem halifelerin dönemine de baktığınızda komutanlar da acemi. Birden yasaklıyor, geliyor diyor ki işte İslam'ın kabul ettiği bayramların dışında bir şey yapamazsınız. Kürtlerin dağ bölgesinde, muhtemelen Zagros bölgesinde, çok ırak bir bölge diye geçer. Bu, burada da yazar. Bu Azerilerle birlikte bunlar ayağa kalkıyorlar. İsyan ediyorlar resmen, bir çatışma oluyor. Sonradan gelip anlaşıyorlar. Ne istiyorsunuz? Valla diyorlar biz Nevruz'u kutlamak istiyoruz. O yani o, o günkü komutan halifeye soruyor. Büyük ihtimalle de Hazreti Ömer zamanındadır ve şey diyor. Tamam, e, rahatsınız, kutlayabilirsiniz. Yani bu tür şeyler oluyor. Çünkü fetihlerin şeyinde vardır.
Anekdotlar.
Yani fetihler bütün barışçıl olmuş diyemezsiniz. İsmi üzerinde fetih.
Savaş da vardır yani.
Evet, savaş da vardır, asılma da vardır,
Bir çatışmadan söz ettik yani Zagros'ta.
Yani siz de tarihsel süreç gibi ne öyle ne böyle diyebiliyorsunuz.
öldürme de vardır. Zor. Ee, evet. Yok.
Hayır, Zagros'ta bir savaştan söz ettik ama bu savaş dışında başka bir savaş yok.
Türkistan'da da böyle olmuş. Yani Türk, Türklerin Müslüman oluşunda da böyle olmuş. İran'ın Müslüman ya Farslı.
Fetihlerin bir özelliğinin altını çizmek lazım. Yani şimdi teoride belki pratikte buna aykırı bir takım örnekleri var. Mutlaka kanlı fetihler olmuştur ama İslam'ın fetih felsefesi gerçekten de açmaktır. Yani o siyasal iktidarlar. Şimdi mesela biz diyoruz ki işte Kürtlerle savaş olmuş mudur? Bizatihi Kürtlere yönelik bir saldırı olmamış ki Kürt bir şey olmamıştır ki diyelim ki Kürtlerle savaşmıyor.
Kürtleri hedef alan bir şey değil. Bölge fethediliyor.
Hayır, zaten Müslümanlıktır.
O günkü iktidar, o günkü iktidar İran
Onu
Tamam.
iktidar evet,
Kürtleri hedef almaz. Onu kim direniyorsa, o anki fethiye kim direniyorsa
Tabii, tabii, tabii.
direnen direnen siyasal iktidardır.
onun orana karşı da şey yapacaklar.
Siyasi otorite.
Yok, evet.
O zamanki otorite, o yani e, İslam alimleri fethi tanımlarken Allah ile, Allah'ın dini ile Allah'ın kulları arasında engel oluşturan, onların yani o mesajın onlara ulaşmasına engel olanları bertaraf etme girişiminde açmaktır.
Peki bunu konuşacağız.
Fetih budur. Dolayısıyla Kürtlere yönelik bir saldırı değil bizzat.
Reklama ben sağ, ta sağ
Direkt Kürtleri hedef alan bir saldırı yok.
Hayır.
Sadece bir çatışmadan söz ediliyor.
tarafa söz vereceğim ama e,
Ben sözüm daha
Direkt Acemi de almıyor,
ha, tabii tabii
verilmedi.
Türk'ü de
vereceğim.
Tamam.
E, reklama bir,
almıyor zaten. Öyle bir şey yok.
Bir sağ, ikisi sol, bir sağ.
bir reklam reklama gidelim. Reklamdan sonra karşınızdayız.
Yani direkt Acemi de Türk'ü de hedef almıyor. Ama önüne kim engel oluyorsa.
Kürtlerin dününü bugününü konuşuyoruz. E, kimlik inşa sürecini, siyasetlerini, sekülerleşmesini, Osmanlı'yla ilişkilerini ve bugüne kadarki geldikleri aşamayı konuşmaya çalışıyoruz. Vahdettin İnce'de kalmıştık. Bu İslamlaşma sürecini konuşuyorduk.
Evet. Şimdi kimlik meselesiyle isterseniz ben gireyim ben de. E, topluluklar bence her zaman bir kimlik sahibidirler. Yani kimlikler inşa edilmez. Belki hakim kimliğe göre konum belirlerler. Yani Kürtler de tarih sahnesine çıktığı andan itibaren bir kimlik sahibiydiler. O günkü koşullarda bir kimlik nasıl oluyorsa, nasıl oluşuyorsa, kendini nasıl ifade ediyorsa öyledir.
Ve zaman içerisinde hakim unsurun kimliğine göre şekillenmiştir. İslam öncesinde de böyledir. İranik bir topluluktur Kürtler. İran kültürüne göre şekillenmiş bir kimlikleri vardır. Farslardan veya diğer İran topluluklardan mutlaka özgün özellikleri olmakla beraber ortak kültürel bir etkinlikle bir kültür kimliği oluşmuştur. İslam'la birlikte de bu kimliği oluşmuştur. Türklerin hakimiyetinden sonra da Osmanlı'da da. Nitekim şöyle bir şey söyle, bugünkü modern zamanlarda da bakıyoruz ki yani hakim kültür kimse Batı medeniyeti hakimiyetine girdikten sonra toplumlar kendilerini buna göre şekillendirmişlerdir. Bu kimliklerin yeniden oluşması, inşa edilmesi değil, kimliklerin konumlarını belirlemesidir. Osmanlılar zamanındaki Kürtlerin toplumsal yapılanmalarıyla Osmanlı Hanedanı'nın toplumsal yapılanması neredeyse birebir aynıdır. Yani babadan oğula geçen ağalık sistemi vardır. Tıpkı saltanat gibi. O kadar büyük, o kadar etkinlik değil ama kendi ölçeğinde bir küçük saltanat saltanat şekillenmesidir.
İlginç bir şey söylüyorsunuz.
Cumhuriyetten sonra da evet, Cumhuriyetten sonra da mesela Cumhuriyet Türk ulus kimliğini oluşturup hakim kılınca Kürtler de ulus kimliğiyle şekillenmeye başladılar.
Hanedan merkezli olduğu için.
Yani ona göre bir uluslaşmaya başladılar. Hakim kültür yeni kimliği oluşturuyor. Bu şekilde oluşan bir şeydir. Kürtlerle Osmanlı'nın ilişkisi dolayısıyla bir kimlik inşası sürecinden ziyade hakim kimliğe göre kendini şekillendirmesi sürecidir. Bu
İzleyicinin sorduğu soruyu sorayım. Selçuklularla Osmanlı arasındaki ilişkide bir farklılık var mı Kürtlerde?
aynı söylediğim şey budur. Yani var tabii ki.
Aynı mıdır? Hı hı.
Yok hayır. Şöyle bir ortak kültürel hafıza itibariyle aynıdır. Aynı dinin mensuplarıdırlar. Ama siyasal yapılanma, otoritenin şekli, yapılanması Osmanlı ile Selçuklu arasında farklılık arz ettiği gibi Selçuklu Kürtleri ile Osmanlı Kürtleri arasında da bir farklılık arz edecektir. O hakim kültüre göre kendini belirlemiştir. Mesela medreseler Selçuklu döneminin en belirgin özellikleridir. Nizamiye medreseleri.
Evet, Kürtler arasında.
Kürtlerin en belirgin özelliği de medreseleriyle temayüz etmeleridir. Hatta Osmanlı'dan sonra da bir bakıyorsunuz ki Osmanlı bir saltanat kuruyor. Saltanatın e, şekli Kürt e, aşiretlerinde de benzerlik oluşuyor. Her aşiretin neredeyse bir ordusu vardır. Aynı onun gibi. Hatta belki Osmanlı e, milletler topluluğunda en özgün olarak kendini gösteren topluluk da Kürtlerdir. Biraz önce Faik Bey Kürdistan kavramı üzerinde durdu. Ben bir defasında da yazmıştım. Yani bana göre Kürdistan kelimesi Türk patentlidir. Yani resmi olarak resmiyetinin şekli de değişiyor. İlk defa resmen Türkler kullanmışlardır. Sultan Sultan Sencer'den önce.
Melikşah kullanıyor.
Evet, Melikşah
Melikşah, Melikşah.
Evet.
kullanıyor hocam.
Melikşah kullanıyor.
Melikşah belki o kullanıyor. Sonra Sultan Sencer bir idari yapı olarak belirliyor. O İran, evet.
İşte zaten bütün bağımız şeydi.
Burada bir şeyin altını çizelim. İzleyici...
Melikşah'ın Melikşah'ın kardeşi, üvey kardeşi Kavurt'la girdiği saltanat mücadelesinde Kürtler Melikşah'tan yana yer alınca Ve o Kürt süvarilerinin sayesinde kavurdu, tasfiye ediyor.
Evet.
Ve ondan sonra Kürdistan tabiri orada kullanılıyor.
Burada bir coğrafi isim olarak kullanılıyor değil mi?
Şimdi Kürdistan tabirini icat etmiyor. Kürdistan tabiri zaten var.
Bir saniye. Bu izleyicinin sorduğu soru.
Var. Var, var.
Buradaki kullanılan Kürdistan tanımı bir coğrafi alan adı için kullanılıyor değil mi?
Bir
Coğrafi
Or orada, orada ben bir tasrihte
coğrafi alan ve idari alan.
bir dakika.
bulunayım.
İdare alanı.
İlk ciddi kullanan Kürt bölgesi adını kullanan elimizdeki kayıt Divan-ı Lügat-ı Türk.
Zamanla idari alan.
Divan-ı
Evet.
Evet.
Lügat-ı Türk'te Arzul Ekrat, Kürtlerin arzı olarak, Kürt bölgesi olarak haritada yer alır.
Erdul Ekrat, Erdul Ekrat diye tercümesi Kürdistan'dır. Bunun Arapçadan Türkçe'ye tercüme etti mi Kürdistan oluyor.
Oradaki iptidai haritada yer alır.
Erdul Ekrat,
Divan-ı Lügat-ı Türk'te.
Tamam.
Erdul
Buradan şeye atlarsak, özetle buradan şeye atlarsak cümle hoca hakkını yemeyeyim.
Şimdi bu to bu kimlik meselesi.
Evet. O buradan atlarsak şu. Coğrafi terim Divan-ı Lügat-ı Türk'te var. Çünkü o zaman İstan kelimesi yoktu. İstan kelimesinin kökeni Sanskritçeden gelir. Yani yerleşik insan falan anlamına gelir. Coğrafi olarak Kürdistan zaten vardı. Ne Sultan Sencer ne Melik ne Melikşah
Tabii tabii coğrafi olarak zaten var.
O anlamda kullanılması.
şeyi kalk, kalkıp rüyasında görüp bir Kürdistan görmedi. O zaten isimlendiriyor. Ama o idari olarak yapılandırma Kürdistan idari.
Tamam.
Yani idari resmi Kürdistan Türklere aittir. Bu Osmanlı'da da Selçuklu'da da patent odur.
Tamam. Patent odur diyorsunuz. Divan Lügat-ı Türk'ten itibaren geçiyor.
Evet. Birisi coğrafyadır, birisi idaridir.
Size söz vereceğim. İdaridir. Söz